Selamünaleyküm arkadaşlar. Ömür Çalan Ders konseptimizin bu bölümünde tıp fakültesinin en zor dersini seçiyoruz. Hocam kendinizi tanıtabilir misiniz?
Elbette. İsmim Hüseyin Gülsever. Aslen Diyarbakırlıyım. Üniversiteyi Dicle Üniversitesi'nde okudum. Şu an Fırat Üniversitesi'nde göğüs hastalıkları anabilim dalında asistanlığa başladım. Asistanlığa devam ediyoruz.
Başarılar diliyoruz Hüseyin Hocam. Allah yardımcınız olsun. Hocam şimdi tıp fakültesinin derslerini size soralım. Tek tek bakalım tıp fakültesinin en zor dersi size göre ne çıkacak? Teorik ve klinik dersleri ayırdık, ona göre soralım.
Tabii, buyurun.
Hocam fizyoloji mi, mikrobiyoloji mi?
Mikrobiyoloji.
Mikrobiyoloji mi, histoloji ve embriyoloji mi?
Histoloji ve embriyoloji.
Histoloji ve embriyoloji mi, biyofizik mi?
Histoloji ve embriyoloji.
Histoloji ve embriyoloji mi, farmakoloji mi?
Farmakoloji.
Farmakoloji mi, patoloji mi?
Farmakoloji.
Farmakoloji mi, anatomi mi?
Farmakoloji.
Son olarak farmakoloji mi, biyokimya mı?
Biyokimya.
Teorik derslerin en zoru size göre biyokimya çıktı.
Yani muhtemelen tıp öğrenci, tabii bu okuduğun üniversiteye ve oradaki hocanın karakterine göre de değişebilecek bir seçenek ama muhtemelen tıp öğrencilerinin %90'ı da biyokimyanın en zoru olduğu konusunda hemfikirdir teorik dersler açısından.
Peki hocam, şu an klinik derslere geçelim, onları seçelim. Dahiliye mi, pediatri mi?
En zordan başladınız. Dahiliye.
Dahiliye mi, kadın doğum mu?
Dahiliye.
Dahiliye mi, genel cerrahi mi?
Dahiliye.
Dahiliye mi, kardiyoloji mi?
Dahiliye.
Dahiliye mi, kulak burun boğaz mı?
Dahiliye.
Dahiliye mi, nöroloji mi?
En zorları geçtiniz. Bundan sonraki bütün cevaplarım dahiliye. Devam edelim.
Dahiliye şampiyon gibi ama soralım.
Devam edelim.
Dahiliye mi, radyoloji mi?
Dahiliye.
Hocam klinik derslerin en zoru dahiliye çıktı.
Kesinlikle dahiliye. Yarışırsa pediatri yarışırdı ama onda ilk soruda sorduğunuz için dahiliye birinci.
Peki hocam, şu an o zaman...
Çünkü dahiliye hem içeriği, konu sayısı, konuların derinliği açısından, insan fizyolojisi ve patolojisi açısından muazzam bir bilgi deryası resmen. Tek başına çokça alt dalı olan bir bölüm, yan dalı olan bir bölüm. Yani bu açıdan muhtemelen yine öğrenciler dahiliye konusunda hemfikir olsa gerek. Belki pediatri yarışır.
Peki hocam, o zaman teorik ve kliniği kıyaslayalım. Bakalım tıp fakültesinin en zor dersi ne olacak?
Tabii.
Biyokimya mı, dahiliye mi?
Ya zor bir soru. Ben biyokimyadan pek haz almam. Doğrusu çok da beceremem. Ama yine her şeye rağmen dahiliye diyeceğim.
Dahiliye. Dahiliye şampiyon oldu. Hocam teşekkür ediyoruz. Başarılar dileyelim. Allah yardımcınız olsun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ufak bir son sözüm olsun istiyorum. Özellikle tıp fakültesi okuyan kardeşlerimiz için bu sözüm. Sonuçta yaptığımız iş kutsal bir iş. Bütün derslere ilgilerinin en üst seviyede olması, gayretlerinin de bir o kadar en üst seviyede olmasını arzu ediyorum. Ki topluma ve ümmete faydalı bir doktor nesli olarak yetişsinler inşallah.
Eyvallah hocam. Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz. Eyvallah.